Günaydınlar, mutlu sabahlar, mutlu yarınlar, mutlu haftalar, mutlu seneler bir tanelerim. Adana'dan sıcak kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Nereye gönderiyorum? Tüm Türkiye'ye, tüm yurt dışındaki canım takipçilerime, can aileme. Ay buradan koyuyorum, nedense simsiyah çıkıyor. Umarım yine öyle olmaz. Ama direkt zaten yemeğime geçeceğim. Yeni görenler, duyanlar abone olursanız çok mutlu oluruz. Abone olmak yetmiyor bir tanelerim, canlarım, ciğerlerim. Can ailem. Videomu yayınlandığında açarsanız beğeni çok önemli. Beğeni tuşuna basarsanız videomu baştan sona işiniz olsa bile orada açık bırakırsanız çok mutlu olurum. İlk anda hep birlikte açarsanız keşfete düşme imkanımız var. Elinizden geldiğince yayınladığım an açıp açabilirsiniz bir tanelerim. Beğeniyi unutmayın, çok önemliymiş. Büyük kanallar bile yar yar yalvarıyor. Beğeni de beğeni, beğeni de beğeni. Bu arada tavalarımın altını yaktım. Fatoş ne yapıyor? Fatoş şakşuka yapıyor. Canım istiyor, getir de yiyelim dedim. Şakşuka. Nasıl şakşuka yaparsınız? En güzel şakşukayı kim yapar? Hemen başlıyorum. Benim şakşukam yine evdeki malzemeler doğrultusunda devam edecek. Bugünkü olan malzemelere dolabımı açtım. Ne var? Biraz patlıcan. Yine biberimiz yok. Pazara gidemedim. Bugün pazar. Bugün gideceğim inşallah. Dama çıktım, biraz süsberi topladım. Sonbahar geldiği olduğu için, geldiği için yeterince az patlıcanlarım var. Yine ay bu çok ısındı bir tane. Ben şu pat, önce patatesli mi olur, patatesli, patatessiz mi olur şakşuka? Haydi bakalım. Bugünkü günün sorusu. Şöyle o bir taraftan patatesimiz orada olsun. Ay bu da ısındı. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aman Allah'ım, su sıçrattım. Hemen geçelim o tarafa. Yine o da çok ısınmış. Ay. Ay. Fatoş lafa dalınca şöyle kalanlarını da koyayım. Ay. Heh. Bunu da attım.
Bir dakika rahat verin bebişlerim, bebişlerim. Hemen bunun altını açıyorum. Böyle küp küp patlıcanlarımı doğradım. Sabah erken yapacağım için arka akşamdan tuzlu suya ısladım. Aslında patlıcan daha sıcak bu tarafa koymam gerekiyor ama pat, patateslerimin çabuk olacağını düşünüyorum. Yine patateteslerimi de aynı, aman onun altı da kısık patlıyor diye aynı derecedeki boyda, aynı boyutta pütü kare küp küp küp. Ay konuşamadım bir tanelerim sabahın yedisinde. Şimdi koku ne diye koşacaklar. Bugün dedim pazara çok yakışır sürpriz yapayım, şakşuka yapayım dedim. Sizin şakşukanız nasıl oluyor? Fatoş'u biliyorsunuz, mutfakta çareler tükenmez usulünden yola devam ediyorum. Hemen şimdi bir baş sarımsağım var. Sarımsağımı soymaya başlıyorum. Ya izleyicim eksik olur mu ya? <laughs> Kuzum. Sen ne yapıyorsun kızım? Ay buralar iyice karanlık bugün, hava bulut. Hadi çık dama çık. Haydi dama çık. Aşkım sen mi geldin? Hadi mama getireyim ben. Var da içinde. Bu da misafirimiz. Biraz önce başka misafir gelmiş. Neydi ev sahibi misafir istemez. Mus misafir yok. Vallahi bir laf vardı ama siz yazın. Günaydın anne. <laughs> Annem de ne işliyorsun anne? Ne işliyorsun? Bir şey işliyorum de. <laughs> Ne olduğunu da bilmiyorum de. Annem de minnak minnak sabun bezi yapıyor. Vallahi Nuran ip alıyor elleri çalışsın diye, değil mi anne?
Evet.
Serinlemiş anne, camlar örtmüşsün.
Bayağı soğuktu bu.
Çünkü fırtına esti, yağmur yağacaktı, yağmadı.
Yapamadı.
Haydi ben kahvaltılık hazırlıyorum. Sen işle birazcık, ellerin açılsın. Dur bir tanesine bakalım modeline.
Hazırlarsan çağır beni.
Büyük değil anneciğim, vallahi büyük değil. Bak bu da çok küçük olmuş. Bak e, elime göre.
O küçük oldu da ondan diyor. Ona diyorum işte bu.
Evet evet büyük olsun anne birazcık. Birine verirsek hayra geçer iyice. Bu kadarcı bebeklere olur anca bu anne.
Ee, böyle ben cebine katıverir.
Evet geldi mi cebine katıveririz. Haydi görüşürüz.
Ee,
Biraz sonra yemekte görüşürüz. Selamlar, sevgiler yolluyor musun takipçilerime?
yok yok.
Allah'a emanet olun.
Sağ ol. Ha, ne hazırlıyorsun yemek bana?
Sürpriz anne, sürpriz. Biraz daha bekle. <laughs>
Beklerim acelede.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ay niye bu yapışır? Hiç hayatta yapışmaz. Şey olmuş ya, altını unutmuşum ya, kısmışım. Patateslerim olmak üzere. Büyük tartışmayı açıyorum. Şakşuka'da patates olur mu olmaz mı? Malzemen az olursa olur, biraz çoğalsın istiyorum malzeme. Zararım olacak. Asla zarar olmaz. Nefis olur hatta. Şakşukayla neydi? <laughs> Karışık kızartma arası bir şey yapıyorum. Ay bunu sürtmeyin buna. Evet, hemen kızarmaya devam. Sarımsağımı da soydum. Görenler, duyanlar abone olmayı unutmuyor bir tanelerim. Yarınınız bugünden güzel olsun. Bizlerden uzak kalmayın aşklarım. Bu hemen oluyor. Hemen almaya çalışacağım. Ta kap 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 bulalım. Birazcık da büyük olsun. Bunun ikisini alacağım için. Bunu artık alalım. Bu kadar da yanmasın. Kızarık mı acaba? Kızarık gözüküyor mu bir tanelerim? Gözümde şey yok ya. <laughs> Yeter ya. Altını kısıyorum. Çünkü onu buna almak istiyorum. Bak yapıştı bugün. Kısıp unuttum. Heh. Şimdi yağımızı buradan alıyoruz. Şşş, sakın sıcak burası. Bunu buraya alıyoruz. Orada da sosunu yapacağım. Şöyle bir bakayım, tamam, hepsi gözüküyor. Patlıcanımı burada kızartırken burada sos yapalım.
Nasıl yapacağız biz? Şöyle, şöyle biberlerimi attım. Elimiz yanmasın. Tabii ki oraya bir damla yağ koyacağım ama su var gibi ya. Sular gitsin de. Biberlerimi vallahi böyle yeni topladım. Saplı saplı. <laughs> Böyle tutarak yeriz dedim. Çok az bir damla sadece biberi sotelemek için yağımı. Patlıcanlarım da olmak üzere. Nereden izliyorsunuz bugün bizi bir tanelerim? Yeni gelenler, görenler, duyanlar. Hangi şehirden, hangi ülkeden? Merakla biz de bekliyoruz. Bugün ne yemekler yapılıyor pazara uygun? Yapmadıysanız hala hemen şakşuka yapıyorsunuz. Diğer adıyla vallahi karışık kızartmaya döndü benimki. Siz bizde olmazsa olmazı. Ay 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 sıçramadan hemen koymam gerek. Birazcık salça koyuyorum. Ay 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 sıçrıyor. Şöyle sarımsaklarımı öyle bir... Ay gözüküyor mu ekranda? Gözüküyor. Şöyle kokutalım ortalığı. Bu nedir diyen gelsin, diyen gelsin. Tamam. Ne yapıyorsunuz? Kuşlarım. Tabii ki hazırda harika sosumuz var. Çok iyi oldu. Domatesimiz yok çünkü. Allah Allah. Bunu da hemen alıyorum. Artık kızardığını düşünüyorum. Biliyorsunuz bazen böyle inatlaşıyor. Çok suda beklettiğim için ben akşamdan.
Sosuna doyamadım. Vallahi bu sosun hepsini dökeceğim. Çünkü geçen de sosunu ekmek banmaktan öldüler. Kapış kapışa gitti sonu hele. Onun için sosunu hepsini bitireyim. Alırız bugün domates Rabbim izin verirse. Şöyle sarımsağını da koydum. Biberlerimiz zaten sos olduğu için pişik. Sadece bir iki dakika kaynayıp her şeyin birbirine tadı kokusu çıksın bir tanelerim. Domates sosumuz pişmeye devam ederken çok az böyle nar ekşisiyle onun lezzetine lezzet katacağız. Çok hoş bir tat verecek o buna. Herkesin balzamik sirkesi varsa bizim de nar ekşimiz var. <laughs> Şimdi çok güzel süzdüğüm için bir damla da zeytinyağı katacağım lezzet versin diye. Çünkü bunu e, gerçekten çok güzel süzdüm. Zerre da yağ şey koymadım. Şöyle zeytinyağından da bir lezzet fırtınası olsun. Damak çatlatan türden. Sallattık şöyle bir hemencik kalite kontrol yapayım dedim. Hmm. Hmm. Limon biraz daha mı istiyor? Limon da isteyen sıkar. Şimdi şakşukaya limon olmaz diyenler olabilir. Hemen buluşturuyorum bir tanelerim. Allah.
Şöyle Fatoş sabırsız öyle löncük cıncık uğraşamaz. Şöyle hemen eşit şekilde muhteşem şakşukamız. İki modelli şakşuka bu. Tek patlıcan değil. Yarısı patates şakşuka, yarısı patlıcan şakşuka. Diyorum ya, mutfakta çarelerimiz tükenmez bir tanelerim. Hmm, bakayım görüntüye. Anam çok güzel. Ağzınıza layık. <laughs> Vallahi çok güzel oldu. Evet, şakşukamız hazır. Pazar gününe hemen yapıyorsunuz bir tanelerim. Vakit daha çok geç değil. <laughs> Geç kalkanlar olabiliyor. Yarınınız bugünden güzel olsun. Daha güzel günlerde buluşmak umuduyla hoşça kalın. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Rabbim hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza ödeme kolaylığı versin inşallah. Birbirimize dua edersek dünya çok daha güzel olur inşallah.
İnşallah.
Hoşça kalın.
İnşallah.
İnşallah değil mi anne? Hadi yemeğimizi yiyek. Ben de anneme hazırlayayım.